Kazandığımız döviz ile ihtiyacımız olan döviz arasındaki açığı kapatamıyoruz. Borç alıyoruz ve borç aramaya devam ediyoruz. Artık öyle bir noktaya geldi ki aldığımız borçlar adeta siyasi borçla ödüyoruz. O nedenle Türkiye Değişim Partisi ekonomik milliyetçilik yapan bir partidir. Ekonomik milliyetçilik yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı anlayışıdır. Otomobilden televizyona, giysiden mercimeğe kadar ülkemizde üretilen malları almalıyız ve kullanmalıyız. Bir kez daha altını çiziyorum. Türkiye Değişim Partisi olarak ekonomik milliyetçilik yapmaktan asla çekinmeyeceğiz. Ekonomik milliyetçi olmaktan, Atatürk milliyetçisi olmaktan gurur duyacağız. Ekonomik milliyetçilik yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Değerli arkadaşlarım, ekonomik milliyetçiliği her alanda ve her sektörde uygulamamız lazım. Süper Lig kulüplerine bakıyorum. Süper Lig kulüpleri borç içerisinde boğuluyor. Araştırın bakın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, büyük kulüplerin ne kadar borcu olduğunu göreceksiniz. Dışarıdan aldıkları topa vurmasını bilmeyen, forma aşkı olmayan yabancı futbolculara milyonlarca dolar ödüyoruz. 8+3 kuralının hiçbir faydasını görmedik. Yerlilerden yabancılar daha mı iyi? Hayır. Daha mı ucuz? Hayır. Türk futboluna yabancıların bir katkısı var mı? Hayır. UEFA sıralamasında bu yabancılar geldikten sonra 8 basamak geriye düştük. Son 7 sezonda Türk büyükler, 4 büyük kulüp 228 tane yabancı oyuncu transfer etmiş. Ve şöylesine bakıyorum, Türkiye'nin oyuncu ihraç sayısı sadece biz 23 tane evladı göndermişiz. Onun yerine 228 tane yabancı oyuncu almışız. 8 tane sıradan yabancı alacağımıza 3 tane üst düzeyde Hagi gibi, Alex gibi, Quaresma gibi futbolcuları almak daha iyi değil mi? O nedenle Türkiye Değişim Partisi olarak biz 8+3 kuralı, yani 8 tane yabancı, 3 tane Türk futbolcusu kuralını değiştirmek istiyoruz. Sahalarda ekonomik milliyetçilik yapacağız. 8 tane Türk oyuncu oynayacak, 3 tane yabancı oyuncu oynayacak. 8 tane Türk oyuncu oynayacak, 3 tane yabancı oyuncu oynayacak. Neden biliyor musunuz? Milli Marş okunuyor, o yabancı oyuncular ne okunduğunun farkında değil. Bakıyorsunuz ki Son 1,5 yılda 228 tane yabancı oyuncuya 800 milyon doların üzerinde para vermişiz ve onlar kaybolmuş gitmiş. Peki bizim çocuklarımız nerede? Eskiden bir Fenerbahçeli, bir Beşiktaşlı oyuncu forma aşkıyla oynadığı için takım mağlup olduğu zaman bir hafta sokağa çıkmazdı. Onun üzüntüsünü yaşardı. Şimdi bakıyorsunuz ki takım mağlup olmuş. Akşam yabancı oyuncular en lüks restoranlarda geziyorlar, tozuyorlar. Çünkü onlar formayı düşünmüyor, parayı düşünüyor. Ekonomik milliyetçilik yapacağız. Sahada sadece parayı değil, formayı düşünen bizim çocuklarımız oynayacak. Sahalarda 8 tane yabancıya güle güle, hoş geldin 8 tane Türk, hoş geldin 8 tane Türk evladı, hoş geldin 8 tane forması için oynayan, altyapıdan yetişen evlatlar. O nedenle Türkiye